86 yıllık matem, 86 yıllık özlem. Bugün bir ulus tek yürek atasını andı. Saat 9'u 5 geçtiğinde hayat durdu. Saygı duruşuna geçildi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu Dolmabahçe Sarayı'na ise ziyaretçi akını vardı.
Nesilden nesile çocuğumuzla ailemizle geldik.
Çok mutsuzuz, çok üzgünüz.
Hasretinle yandı gönlüm.
Buradan ona ne söylemek istersin?
Geri dönse olmaz mı?
Aramızda karlı dağlar.
Konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Yarımda kışlar.
Kifayetsiz kalan kelimeler boğaza düğümlendi. Gözlerdeki yaş bile akarken titredi. Öyle bir acı ki 86 yıldır dinmedi. Bir millet tek yürek atasını andı, bir millet tek vücut atasına saygıyla durdu.
Yıllar geçse de üstünden bu kalp seni unutur mu?
Bugün 10 Kasım, İstanbul'da gökyüzü bile ağladı. Genci yaşlısı soğuk havayı aldırmadan Dolmabahçe'ye koştu.
Atamızı anmaya geldik. Onu çok seviyorum. O bambaşka bir insandı.
Atam öldüğü için çok üzgünüm. Ondan geldim buraya.
Yine 10 Kasım, yine Dolmabahçe Sarayı'nda manzara aynı. 7'den 70'e 10 binler Atatürk'ün odasını ziyaret edebilmek için buraya akın etti.
Anlatılmaz duygular yaşıyoruz. Üzüntü, saygı, minnet.
Gerçekten şu konuşamıyorum.
Yas tuttu her millet onun ardında.
Gözlerde yaş, yüreklerde sonsuz bir özlem vardı.
Onu anlatacak bir kelime bulamıyorum. Saygıyla ve özlemle anıyorum. Çok üzgünüz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Beni de ağlattınız. <laughs>
Onun gibi birisi bu dünyaya hiçbir zaman gelmez.
Ben Bursa'dan geliyorum. Ben de Tekirdağ'dan geliyorum. Atamızı tabii ki özlüyoruz.
Ve saat 9'u 5 geçtiğinde tüm Türkiye Ulu Önder Atatürk'e saygı duruşuna geçti.
O an geldi. Saat 9'u 5 geçiyor. Sirenler çalıyor. Ve şimdi saygıyla, minnetle durma zamanı.
Meydanlarda, trafikte, metroda, denizde hayat durdu.
Hüzünlü hissediyorum ama unutmayacağımızı da hatırlıyorum. Şu an bir şey söyleyecek durumda değilim.
Atatürk'üm ders verir.
Vatanın dört bir yanında da manzara aynıydı.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye, Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldü,
Selam. Dur. Gay.
nasıl söylerim?